Filistin'in Birleşmiş Milletler'de gözlemci devlet statüsü kazanması sonrası İsrail'in yeni yerleşim projeleri açıklaması ve Filistin'in vergilerine el koyması İngiltere ve Fransa'nın tepkilerine yol açtı. Avrupa Birliği Dış İlişkiler Temsilcisi Catherine Ashton'un yazılı tepkisinden sonra iki ülkenin İsrail'den büyükelçilerini çekmeyi planladıkları iddia edildi.
Khan from the Kuwait News Agency, Kuna. Uh,
Buna göre İngiliz Dışişleri'nin Doğu Kudüs'te tartışma bölgesi olan E bire yerleşim planları yapan İsrail'e verilecek tepkiler arasında büyükelçiyi çekme dahil tüm seçenekleri dikkate aldığı belirtildi. İngiliz basınına yansıyan iddialara göre İngiltere hükümeti Avrupa Birliği'nden İsrail'le olan ticari anlaşmaların gözden geçirilmesini ve insan hakları ihlali durumunda bu anlaşmaların iptal edilmesini istedi.
Statement, the Chancellor of the Exchequer.
Diğer taraftan Fransa'nın da İngiltere'den İsrail'e karşı yapılacak herhangi bir diplomatik eyleme destek vereceği de iddialar arasında.
Tous les inconvénients du grenier, mais au moins cette fois c'est pour quelque chose. Sur...